Ey şehadet gel artık derdinden divaneyim. Gülümse şu yayaya aşkından avareyim. Özlemin yaktı beni perişan bir haldeyim. Bu aşk sardı canımı elemler içindeyim. Bu aşk sardı canımı elemler içindeyim. Ah ne olurdu ben de Firdevslerde gezseydim. Kevser'de peygamberin ikramını görseydim. Şehadet şerbetini kana kana içseydim. Allah'ın dini için yiğitçe can verseydim. Şehadet şerbetini kana kana içseydim. Allah'ın dini için yiğitçe can verseydim. Tat vermiyor bu hayat, bunaldım üşüyorum. Dünyadan bıktım artık seni çok özlüyorum. Rüyama gelsen bile sevinçten uçuyorum. Gözlerimi açınca hep masum oluyorum. Gözlerimi açınca hep masum oluyorum. Çok iyi biliyorum seni hak etmiyorum. Gel artık yorma beni, yıllardır bekliyorum. Günahım çoktur ama seni çok seviyorum. Yaşlanıp yatağımda ölmekten korkuyorum. Günahım çoktur ama seni çok seviyorum. Yaşlanıp yatağımda ölmekten korkuyorum. Kanımı akıtmadan ölmek istemiyorum. Namaz ve dualarla şehadet diliyorum. Yüzüm yoktur ya Rabbim sana sığınıyorum. Nasip et bu kuluna lütfunu istiyorum. Nasip et bu kuluna lütfunu istiyorum. Ey şehadet şehadet sende vardır saadet. Özlemiyle yanana ya Rabbim sen nasip et. Dinsin yeter bu özlem, dinsin artık bu hasret. Gözüm yollarda kaldı neredesin şehadet? Dinsin yeter bu özlem, dinsin artık bu hasret. Gözüm yollarda kaldı neredesin şehadet?